Herkese selamünaleyküm. Trabzon'dan ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Videoyu da paylaşmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar bugün Trabzon'da güzel bir gün. Dün dedik bugün için yağmur yağacak, sele suya gidecek ama yağmadı. Ama belirtileri hala var. Ee, bulutlar havada, hava kapalı. Ee, her an yağabilir. Sabah çift, e, çiftlikteki işleri hallettik. İnekleri, tavukları, ördekleri, hindileri, köpekleri yedirdik, içirdik. E, dedik bugün ne yapsak çiftlikte? Çünkü çalışmamız lazım. Her bir gün çalışmamız bizi bir adım ileri götürüyor biliyorsunuz. Bakın dün mermerleri taktık. Hemen e, çiftliğimizin şeyi değişti, şekli şemali. E, bugün de merdiven yapmaya karar verdik. Bu burayı biliyorsunuz. Buradan yukarı işte teleferiye, bahçeye çıkıyoruz fındıklığa. Kışın burası bildiğiniz çamur oluyor. Yani bataklık oluyor. Yıllardan beri diyorduk burası merdiven olacak, burası merdiven olacak ama bir türlü yapamıyorduk. Bu çiftlik iki bin beşte faaliyete girdi. Yani iki bin yirmi beşte neredeyse yirmi senelik oluyor. Öyle de.
Hı.
Yani iki bin yirmi beşte yirmi senelik oluyor. yirmi seneden beri bir merdiveni yapamadık. Ama dedik artık bu bekleyişe son veriyoruz ve merdiveni de yapalım, çıksın aradan. Şimdi o işlere koyulacağız. Ölçümler, biçimler yaptı abim, işte kaç metre işte e, merdiven olacak, sağımlığıydı, ölçüleriydi, onlara baktı etti. Birazcık dolgu işimiz var burada.
Dolgu bir şey değil ya. Burada bir sürü malzeme var ya.
Dolgu var ya, her yer taş toprak dolu.
Bura hemen dolar burası. Ne var burada?
Şimdi kamerayı bir döndürelim de ben tam anlatayım size. İşte yıllardan beri merdiven yapılamayan yer burası. Ee, yukarıdan aşağı bahçe suları buraya geliyor. Ee, burasını mahvediyordu arkadaşlar. Bugün buranın çalışmasını yapacağız. Bugün dökümü yapabilir miyiz abi?
Ahmet, dökümünü yapamayız. Kalıbını anca, yani kalıbını yap.
Kalıbını anca yaparız. Tamam. İşte kalıp çalışmalarına başladık. Bir de şey var. Şimdi bilmiyorum onu yapar mıyız? Hilti. Hilti bizim değil arkadaşlar. Hiltiyi vermeden şuranın dedik purunu çıkartabilirdik ama herhalde onu bir dahaki defa, bir dahaki sıraya koyacağız. Şuradaki dümbüyü var ya, şuradaki dümbüyü şuraya yayacaktık yani. Hani bungola şimdi yapamayız ama altı hazır olsun diye ee, düşünmüştük. Bakalım onu da yapabilirsek.
Güzel olacak. Şurası. Bakın orası çökmüş. Burası tamam. Şurası böyle buraya tesviye olacak. Burası dümdüz olacak. Hilti varken yapılsa güzel olurdu ama yetişmez. Neyse kalıba başlıyoruz. Ben de ama yardıma başlayayım. Arkadaşlar kayıda ancak girebildim. Yani isterdim ki bu seviyeye gelene kadar çekim yapayım ama yardım ediyorum abime, çekim yapamıyorum. Bir de baktım Yiğit geldi. Dedim tam aranan kan bulundu. Şimdi Yiğit bize kameramanlık yapacak. Yapacak mısın Yiğit? Kutladınız mı Cumhuriyet Bayramı'nı? Şiirler okudunuz mu? Aferin. <clears throat>
Yok.
Merdivene başladık. Ee, üstten de göstereyim. Şuradan da biraz harfiyat almaya çalışıyoruz arkadaşlar. Çünkü biraz dolgu yiyecek bu merdiven. Şuradan alıp şuraya döküyorduk. Dedik sonra kalıbını bir çakalım. Daha görelim ne kadar dolgu yiyecek diye. Başladık kalıp çakmaya. Malzemede bakalım bugün gelir mi? Şu altı dolacak bak. Aha.
Burada sistem bu.
Öyle mi ilerliyor sistem?
Yok, sistem şu olacak.
Takılmayacak mı?
Burada takım yani şöyle.
Hmm.
Böyle bandırmış.
Gel Vera. Gel. Dandırık olmayacak yani. Herkes çalışıyor arkadaşlar. Aha. Babam yukarıda. Havanın şeyliğine bakın ya. Herkes çalışıyor. Bir yiğit oturuyor.
Onu teraziyi tut. Su göstereyim aşağı tarafı denizi.
Gösteriyor, gösteriyor.
Yok, betonun şeyi olmasın.
Tamam.
Bunları azıcık almamız lazım ya.
Bozma ama şeyini ya.
Yok, şeye akar gitmesi lazım sana.
Ya akar vermedin mi onlara?
Yok, üstü tamam da altında işte mesafeden alıyor böyle mi?
Şu an var onda yani, görünüyor buradan. Çizgide hem de.
Bu taraf olmayacak ama.
Bu tarafa değil mi akarı şu anda?
Ha böyle tamam bak, burası bu yana. Tamam, bundan oynarız.
Kalıbından oynarız.
Biz devam edelim.
Hey ağalar! Anlatın bakayım.
Ne anlatalım?
Ne yapıyorsunuz?
Merdiven yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Sizi çekiyorum, sizi çekiyorum.
Küçük çocuk. Nasıl oluyor merdivenimiz?
Oluyor.
Babaanne ne yemek yaptı?
Babaannem mi?
Hı?
Bilmiyorum, domatesli soğanlı bir şey yaptı ama.
İçinde başka bir şey yok.
Ya var da dikkat etmedim.
Domatesli soğanlı bir şey. Balık ekşilisi mi yoksa? Palamut ekşilisi mi?
Ya amca bilmiyorum, dikkat etmedim.
Oğlum adam yemeğe dikkat etmez mi ya? Bu hayatta en çok dikkat edilecek şey yemektir.
Ya acıktın mı amca?
Gökmen'in bir lafı vardı. Bu dünyaya yemek yemeye geldim.
Niye geldim? Yemek yemeye.
<laughs> Yemek
Başka bir şey yok.
güzel bir şey aslında yemek. Terazisine bakalım mı?
Ha biraz koysan. Ha bunu işte şey oldu mu aşağıdan kaçar ha abi. Bak indirmişsin onu ya. Anladın mı? Bak. Ya bak.
Olsun.
Ee,
Neyse. Bak bunu ne yapacağız değil mi sana? Şu kalıptı alttan alıp oynatacağız yine aşağı. Bastıracağız. Zabının şeyini alalım, anladın mı? Bak şöyle. Şu var ya Samet.
hmm.
Yani şurayı az, burayı çakacağız aşağı, hepsi geliyor yakar onu.
Abi üstler nasıl?
Üstleri iyi. Bu, bu onda var işte o iki üç tanesi iki tane. Bunları buradan alacağız. Habını, habının altını kazıyacağız kazmalan ya. Bak bak Samet.
Hmm, anladım.
Şunu kazıyacağız, yatıracağız onu. Sorun değil. Şunlar sorun. Ya şunlar, şunlar düzgün olsun da ya şunu.
Başka öteki tahta onu sonra mı koyacağız?
Onu en sona koyarız. O yirmilik ya.
O zaman şey yapalım. Oradan tahta alalım öbürünü.
Al al. Al keseceğiz ya, yapacak bir şey yok. Ne oldu Yiğit?
Ne oldu?
Niye geldin?
Sizi çekmeye.
Amcanı çek, çeksen.
Oluyor mu basamaklar?
Oluyor oluyor, çok güzel oluyor.
Beğendin mi?
Beğendim.
Niye?
Efendim.
Bir şarkı söyle de dinleyelim de.
<laughs> Ya amca ya.
Ya söyle bir şarkı ya.
Ne söyleyeyim?
Bildiğin bir şarkı söyle işte.
Tamam sen bir tane söyle. Belki biliyorumdur.
Dur bakayım.
Şey söylerdin ya.
Dur dur yok.
Şimdi dur düşünüyorum. Ben söylerim oğlum.
Tamam söyle söyle sen söyle. Ben söyleyemem.
Aklıma gelmedi, düşünüyorum. Ne? Bildiğim bir şey olsa.
Bir tane diyordun amca, horozumu kaçırdılar.
Aferin.
Damdan dam.
Bak tamam. Heh.
Tamam hatırladım. Horozumu kaçırdılar. Damdan dama uçurdular. Suyuna da pilav pişirdiler. O kadar, oradan sonra bilmiyorum.
Başka şarkı bilmiyor musun?
Biliyorum da.
Ne söyle işte. Utanma oğlum. Biz bizeyiz.
Niye amca?
Biz bizeyiz burada.
Hey, nasıl biz bizeyiz?
<laughs> O Deli Mine'nin şarkısı var, onu biliyor musun? Deli Mine'nin şarkısı.
Ya biliyor bir sürü de söylemiyor. Ben de tam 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 söylüyorum böyle.
Niye öyle yapıyorsun? Söyle bakayım. Seni sosyal bir çocuk haline getireceğim.
Ya amca ya.
Ya amca ya. Evet.
iki yüz seksen iki.
iki yüz seksen sekiz. Şu parçalar aslında birbirine böyle falan yapabiliyoruz yani.
E, o yaparız öyle.
Şuradan al alıyorum. Yapacak bir şey yok yani. yüz elli. Oldu mu Yiğit?
Oldu.
Çakalım bir şey. Evet, gayet güzel. Tamam, çakalım onu yağmasını.
Hemen çakıyoruz yağvasını. Ha bunu çaksak çok mu külfetli?
Bak ben sana getireyim, bak bak.
Ha.
Uf.
Ne?
Diken bat.
Ya.
Al. Kabını ikiye böleyim.
Şuradan çakalım. Olacak mı Yiğit?
Olacak. Ah.
Yes.
Bir tane karşıdan tutturalım. Bir tane aşağı kaymasın da sana.
Yes please. Hayda. Ters yaptım.
Niye?
Hatta olmaz. Şöyle yapsak olmaz.
Keselim onu. Kes kes.
Keselim. Oradan kessene ya. Yanlış çaktık Yiğit. Aklımızı başımızdan aldın Yiğit.
Ya amca ya ben ne yaptım?
Hı. Şimdi yes please. Evet. Hmm.
Evet. Şöyle oradan mı yapıyor? İşte burada.
Bu merdivenlerden çıkacağım mı Yiğit?
Çıkacağım.
Evet. Orada tutabileceğim bunu. Bak sıra böyle şey. Bak.
Oradan iki tane vurduk mu tamam.
Tamam, da oradan vurabileceğim. Mesele o.
Otuz.
Otuz alalım. Bir daha bir bak otuzuna. Olur. Tamam. Vay be. Merdivenimiz de oluyor.
Alo.
Artık ayaklarımız çamurlanmayacak.
He.
Evet.
Abi yukarıda yeni çivilerim vardı.
Baba yaktın bizi baba.
Ne yaptın onları baba?
Ya bilmiyorum ya.
Ara veriyoruz arkadaşlar.
Güzel geldi.
Babam ver yansın dedi ortalık.
Baba yapacak mandıra ya.
Yok yani iyi ya.
<laughs> Yiğit gidiyorsun Yiğit.
Oğlum abi bu yanına oradan kesseydin.
Babamın şey diyor. Babamın bakmaya geldi baba.
Benim şöyle.
Aa, buradan bile yakıyor yani ha.
Burada değilsin mi? Sen her sefer geldiğinde
Nasıl oluyor mu böyle baba?
oluyor.
Baba sen anlarsın inşaat işinden.
İyi.
Sanki biraz bir şey aklına takıldı da öyle öylesine iyi dedin.
Oğlum ağırlıklarla bu yan günü susuz girme. E mesele yok.
Bak bakalım bu kadar.
Ha, mesele yok.
Merdiven mi? Merdiven. Aha işte merdiven baba.
Bak şimdi bak sana. Canavar.
Bak şimdi bak bak. Baba abim şov yapıyor bak. Ha.
Yok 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 tamam iyi.
Gördün mü baba?
Evet.
Babam ikna oldu.
Bak.
Bence daha şansını zorlama.
Yok yok olsun olsun.
Bak bak bak.
Gördün mü?
O kadar olur.
Hı.
Yani elimizden her iş gelir yani.
Oğlum iyi yetiştiniz.
Bak.
Kim yetiştirdi?
Bak akarlarına bak.
Ya.
Bak. Merdiven akarı.
Ehe.
Ama bunun altını nasıl dolduracağız baba?
Oradan toprak toprak. Oğlum.
Hı.
Her iş elinizden geliyor. Bu herkese nasip olmaz.
İyi mi kötü mü bu olay?
Süper bir oğlan. Bana benzedin ya.
Ben,
Yaşlandın mı baba?
ben mi?
He.
E oğlum şimdi yetmiş üç mü yetmiş dört mü?
Ablam videolara gülüyormuş. Her videoda bir yaş yukarı söylüyormuşsun. Bir videoda yetmiş bir, bir videoda yetmiş iki.
Oğlum, oğlum. Tamam, sizin matematiğiniz kuvvetli.
E hesabın da kolay. bin dokuz yüz elli doğumlusun.
kırk dokuz doğumluyum, elli doğumda yazdırdı beni babam.
Neyse elli doğumluysan yetmiş iki yaşındasın.
He. Tamam, öyle diyelim. Ben yetmiş üç diyorum çünkü kırk dokuz idi de babam geç yazdırdı beni.
Ya tamam, o üç aşağı beş yukarı o kadar olur ya.
Yani olsun oğlum.
Yaşını bilmeyenler var hiç ya.
Ne olacak? Anam yüz yaşında da
Yiğit az gel bakalım abi dedenin yanına. Gel. Bakayım benziyor musun dedene?
babaanneye benziyor.
Geç otur abi tarafa.
Babaanneye benziyor oğlum, babaanneye.
Efendim?
Bakıyorum benziyor musun dedene diye.
Babaanneye benziyor. Babaanneye benziyor. Öyle değil miyiz?
Aha.
Baba gene yakıyorsun sigarayı.
Oğlum canım çekiyor ya. Takılma.
Seviyor musun onu?
Sevmiyorum.
Ama içiyorsun.
Ama e, vücut istiyor.
Neyse biz çalışmaya devam edelim.
Ya amca.
Ya amca ya.
Yiğit'in çilleri var yüzünde. Onları fondötenden kapatalım mı?
Neyi?
Ya amca.
<laughs> Paydos verdik arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz. Annem yemek yapmış. Yemek yiyeceğiz. Sen de yiyecek misin Yiğit?
Evet.
Aferin. Yemek yedikten sonra bakalım.
Yeni çivilerim vardı baba ya.
Ee, çiftlikte devam edebilir miyiz?
Bilmiyorum oğlum.
Şu anda saat dörde çeyrek var.
Almadığın zaman gözüme takılıyor.
E ben, ben aldım, bir defa gördüm, kimse daha görmedim.
Muhtemelen daha şey yapamayız yani. Ee, çalışamayız.
Annen toparlayıp koy poşete bir yere.
Bir yiyelim gelelim bakalım. Eve geldik ve böyle bir manzarala karşılaştık.
Şimdi bana şey koyma, ben alırım. Ben tek balonu alacağım.
Ne?
Ben tek balonu alacağım.
Tamam. Oo. Hı hı. Al. Nasıl istiyorsan öyle koy.
Tamam. Ben çatal alırım.
Balık seviyor musun?
Oo.
Hangisini en çok seversin?
Palamut.
Mezgiti,
Yok.
İstavriti,
Onu da severim.
hamsiyi.
Oo, ona da hastayım.
Gerçekten.
Evet.
Peki Lagos balığı?
Amca o ne? O yeniliyor mu?
Neyse. Ekmek ali gel bakayım Yiğit.
Her sekizin köy.
Bak deden bile masaya hizmet ediyor. Baba sen var çok çalışmak baba.
Oğlum.
Hı.
Mecbur. Annem hasta.
Tamam. Ekmek de geldi.
Ya amca.
Aferin.
O yemeyecekmiş. <laughs> Yok şaka.
Ciddi mi?
Annem kızdı da hemen oradan bir şey diyemedi. Masamız hemen hazırlanıyor. Yemeğimizi yedik. Tekrardan çiftliğe gidiyoruz. Ama bugünlük paydos yani inşaat işine. Sa Kalıp işi tamam.
Kalıp işi bugünlük tamam.
Gidince bir çekim yapacağız. Güzel oluyor yani. Bugün malzeme gelecekti ama
Araba bir şey dağıttı.
bilye dağıtmış araba. Nakliye arabası. O yüzden gelmedi arkadaşlar.
Yarın gelecek.
Yarın gelir. Yarın ben yokum. Kuzeye bakmam gerekiyor.
Pazar günü ben dinlenirim olmazsa.
Pazar günü de sen.
Evi temizlerim de Elif'e yardımcı olayım.
Evet, abim temizlik yapacakmış arkadaşlar. Pazartesi günü devam çalışmaya. Pazartesi günü herhalde ustamız da gelir ya sıvacı. Pazartesi.
Çimento geliyor ya, pazar veya pazar, pazar günü de gele, gelirse çalışsın Samet orada yani.
Ee, gel çalış. Evet.
Yapsın kendisi yapıyor yani adam.
Neyse ayarlama çekeceğiz ona. Ee, bir tek şey biraz zor olacak arkadaşlar. Merdivenin dökümü. Biraz zor yani, mesafe var. Yoğurup taşımak bizi yorabilir.
Ona kalaslardan bir şey yapacağız. El arabasından az dolduracağız, dökeceğiz.
Evet. Merdiven işi de bitti mi ağır işimiz bitmiş oluyor yani. Bundan sonrası e, ufak tefek işte tamirat sıvalarımız var. Şapmak.
Gene arkada duvar işimiz var bir şeyler ama onlar en azından yerde olan işler ya.
Onlar aynen. Duvarı da erteleyeceğiz mecbur yani şu anda. Bakalım inekleri bir doğursun. Bir satış yapmaya bir başlayalım. Ee, kazandıkça yapacağız yani.
Kazandıkça yaparım.
Bundan sonra Yatırımı çiftliğe yapıyoruz. Kazandık.
Aynen öyle.
Para kazanırsak şayet e, onu da çiftliğe harcayacağız. Açık ahırımızı tamamlayacağız. Yani bu işler bittikten sonra e, ilk işimiz para geldiği zaman açık ahırın duvarını yapmak. Orayı da yapacaktık gene, yani şey yapacaktık ama arkası hep su. E, temel açıyoruz, su doluyor. E, yani kışın biraz zor olacak gibi. Bir ayarlama çekeceğiz bakalım. Abi elimizdeki işleri bir bitirelim. Onları da halledeceğiz. Bundan sonra zaten gün be gün çiftliğimiz yeniliğe doğru gidecek. Sonra kapılarını çiftliğimizin bütün takipçileri açacağız. Yani dün bile mesela Bodrum'dan ee, pardon yok.
Antalya'dan.
Bir nereden bir yerden geldi de
Alanya mı dedi?
hatırlayamadım aşağı. Şey yapalım dedi. Gelelim edelim ama bu şekilde kabul edemiyoruz arkadaşlar. Ha gene gelme diyemiyoruz ama gelip ne görecekler burada işte inşaat biliyorsunuz, inşaat olan yer karışık olur her zaman. Bir toparlanalım, bir kendimize gelelim. Dediğimiz gibi kapımızı herkese açacağız. Çiftliğe geldik. Şimdi bugün yapmış olduğumuz işi şöyle bir göstereyim. Ben çekim yapamadım. Yiğit yaptı işte öyle. Bir şeycikler çekti. Burayı bir açalım. Şuradan şöyle bir geçmeye çalışalım. Aha. Bugünün işi. Böyle böyle gelecek. Şurada sağanlık, şurada merdiven, sağanlık derken burayı tamamlamaya çalışacağız. Yani şimdi böyle biraz şey gözüküyor size. Hani çirkin gözüküyor diyebiliriz. Çünkü işte oralar yamalı, oralar tuğla. Tamamlanmamış. Ama ben bitmiş halini tahmin ediyorum. Edebiliyorum. Çok güzel gözükecek. Merdiveni falan girmiş. Yani bu şeylik de buradan kalkmış olacak sonunda. Kötü görüntü. Bunun yanında bir şey yok. Zaten çim her taraf buralarda. Yapılacak bir şey kalmıyor. Birbirini tamamlayacak zaten. Gayet de hoş bir görüntü olacak. Üstten de bir çekelim. Birazdan takımları toparlayacağız. Şuradan aşağı tıkır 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 ineceğiz arkadaşlar.
Gayet hoş. Bir etapta da yani bu işlerimiz bittikten sonra bakın şurada görüyor musunuz? O da aklımıza şu dikenlerin komple dikenleri buradan temizleyeceğiz. Burası böyle halı saha gibi gözükecek. Eğri büğrü ama sadece çim olmuş olacak, çimen. Ee, orası da böyle doğaya uygun bir yer haline gelmiş olacak. Allah'ın izniyle. Bugünlük işimiz buydu. Ee, yarın dediğim gibi ben yokum. Ertesi günü abim yok. Pazartesi günü kaldığımız yerden hiç ara vermeden devam ediyoruz. Videoyu bitirmeden de ineklerimizi bir çekelim. Düveleri de duyuyorsunuz zaten, kıyametleri koparıyorlar. Artık içeriye gelmek istiyorlar. Saat de şu anda tam yedirme saati. Ama en azından altları temiz. Sadece sağ olacak ve yemlenecekler. Onda çocuk oyuncağı. Öyle değil mi kız? Güzel kız. Satamadık lan seni. Kaldın mı başımıza? He? <laughs> Olsun. Samet abi sonu onu değil, onun gibi nicelerine baktı zamanında. En yok zamanda. Bunu mu bakamayacak he? He? İneğimizi de gene bu akşam kontrol edeceğim. Yani korkuyorum ben yokken doğuracak da. Abim anlamaz arkadaşlar inek doğumundan falandan filandan. Yani yüreği de etmez onun pek. Bakalım. Eğer yarın doğum başlarsa herhalde geleceğim, öyle gözüküyor. Ayarlama çekeceğiz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ve hala abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.